Bunu yağlayıp sarabilirsin.
Şu an e, yoğurt pazarındayız. E, Yoğurt Pazarı Parkı deniyor buraya. E, kendi evde ürettiğimiz ürünlerimizi getiriyoruz. Doğal ekşi mayalı ekmek yapıyorum. E, börek yapıyorum. Çok teşekkür ediyoruz Vahap Bey'e. Çok bizden desteklerini esirgemiyor her anlamda. Bütün kadınlarımızın yanında oluyor, üreten kadınlarımızın. E, el emeğimiz bu standlarda görünür oluyor.
Bize altı Şubat'tan bu yana kapılarını açan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Mersin halkına, bütün çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Ee, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bu tür e, kadınları destekleyici e, standlarının açtığını çok iyi bildiğim için keşke bir gün ben de Saman Antakya'dan Mersin'e geleyim ve bu standa e, yer, yer alayım. Gerçekten de kadını her zaman kadını her zaman ön planda e, gören, ön planda e, yürüten bir bir belediyecilik anlayışını görüyorum.
Hatay'dan geldik. Depremzede olarak geldik. Depremden dolayı. Hatay'ın ürünleri, lezzetini burada üretip satıyoruz. Allah razı olsun. Onların sayesinde buradayız.
Yani ilgilendiler, teşekkür ederiz.
İşe gidiyordum. Her zaman yolumun üstü ve genelde bu aktiviteye hep denk geliyorum. Çocuklarım için doğal ürünlere rahatlıkla ulaşabilme şansım oluyor. Alternatif değişik ürünler gelmişti. O da hoşuma gittiği için alışveriş yaptım <laughs> sabah sabah. Sesimizin daha çok duyulması gerekiyor. Daha fazla mecrada yer alabilmemiz için böyle etkinliklere daha fazla yerde ulaşmamız gerekiyor.
Evet, güzel, çok güzel, tertemiz. Kadınlar kadınlar için yani te- tebrik ediyorum. Çok güzel ürünler yapıyorlar. Te- yani başarılar dilerim. Çok güzel buldum. Yani güzel destek. Hani bir keçim için, bir anne için, bir bayan için çok güzel. Çok güzel gördüm.
Var buradaki etkinlikleri e, ben beğeniyorum. Yani Mersinlerin de gelip e, görmesini istiyorum. Yani işte böreğinden tutun da balından, hububatına, ne bileyim zeytinine çok güzel.
Çok güzel geçti. Ondan sonra da limon dondurmasını satıyorum. yirmi yıldır ondan sonra da limon dondurmasını yapıyorum.
Hı hı.
Nasıl? Ta, buradakilerle ondan sonra arkadaşlarla tanıştığıma memnun oldum. Ondan sonra yeni tanıştığım için.
Tarsus'umuza özgü biberlimiz var. Yaprak sarması, e, sarımsaklı köfte, biber dolması yaptım.
Tüm Tarsusluları.
Herkesi bekliyoruz. Tüm Tarsusluları bekleriz standımıza, ürünlerimizi tanımaya, tadına bakmaya beklerim.
Ee, severek yapıyorum bu işi. Kurmuş olduğu bu standlarda ürünlerimi sunmak bana çok zevk veriyor. Sağ olsunlar bu imkanı sundukları için ona da teşekkür ediyorum ayrıca. Yani burada ürünleri satıyoruz. Satışlarımız güzel. Bize ek katkı oluyor.